Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kışlık menemen nasıl yapılır elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle domatesinizde ekşime, bozulma olmaz. Sadece menemen için değil, bütün yemeklerinizde kullanabileceğiniz bir tarif. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Konserve yaparken mutlaka sebzelerimizin taze ve bol suyla yıkanması gerekiyor. Ben bugün konserveyi 6 kilo domatesle yapıyorum. 6 kilo domates için 1 kilo yeşil sivri biber ve 1 kilo kapya biber kullandım. Öncelikle yeşil biberlerin çekirdek yataklarını çıkardım ve küçük küçük doğramaya başladım. Benim kullandığım biber çok acı değil ama siz isterseniz acı biber de kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım çok acı yemediği için tatlı biber kullandım. Yeşil biberleri küçük küçük doğradıktan sonra kapya biberleri de aynı şekilde çekirdek yataklarını çıkartıp küçük küçük doğruyorum. Kışlık menemen yaparken mutlaka kapya biber kullanmanızı tavsiye ederim. Hem renk açısından hem de çok güzel lezzet veriyor. Uygun bir tencerenin içerisine bir su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ve küçük küçük doğradığım yeşil biberleri ve kapya biberleri ekliyorum. Kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra biberler kavrulurken ben de bu arada domatesleri hazırlıyorum.
Dediğim gibi ben bugün menemeni 6 kilo domatesten yapıyorum ve kabuğunu soymadan doğrayıcıyla çekiyorum. Siz isterseniz domatesi rendeleyebilirsiniz. Kabuğunu soyup küp küp de doğrayıp yapabilirsiniz. Ama ben her yıl bu şekilde yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, video buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, benim için çok değerli olan küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bu arada biberler de istediğim gibi kavruldu. Çok öldürmemize gerek yok. Hazırladığım domatesleri ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu arada bütün domatesleri çekene kadar ocağın altı kısıkta. Domateslerin hepsi bittikten sonra ocağın altını yüksek ateşe getiriyorum. Bütün domatesleri ekledikten sonra kapağını kapatmadan kaynamaya bırakıyorum. Menemenimizin daha berrak gözükmesi için ben üzerine biriken köpükleri kaşık yardımıyla alıyorum.
Toplamda menemeni 30 dakika kaynattıktan sonra ocağın altını kapatmadan önce 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Sizin de kaya tuzu eklemenizi tavsiye ederim. Ve tuzunu da ekledikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Sıcak sıcak kavanozları doldurma işlemine geçiyorum. Kavanozlara sıcak sıcak doldurmaya başladım ve daha önce kullanılmamış ve steril edilmiş kapak kullanmanızı tavsiye ederim. Ben kavanozları doldururken eşim de kapaklarını kapatıyor ve ters çeviriyor. Kavanozlama işlemi yaparken elimizden geldiğince hızlı olmamız gerekiyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Bütün kavanozları bu şekilde doldurduktan sonra üzerine bir havlu örtüp bir gece bu şekilde bekletiyorum ve daha sonra düzeltiyorum kavanozları. Serin, karanlık bir yerde muhafaza ediyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.